Öncelikle terör gündemiyle başlamak istiyorum. Terör saldırıları ve operasyonlar sizin imzanızla meclis gündemine taşınıyor. Yarın meclis olağanüstü toplanacak. Araştırma komisyonu öneriniz de var, bu görüşülecek. E, nedir beklentiniz meclisten yarın?
Öncelikle şunu söyleyelim. E, Meclis yarın Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda bir araştırma komisyonu kurulmasına yönelik önerisini görüşmek üzere ve tek ve özel gündemle toplanıyor. Yani yarın meclis toplantıya geliyor. Bu toplantıya ilişkin olarak dört partide katılacaklar. Bazı görüşmeler yapılacak ve ayrıca da Cumhuriyet Halk Partisi'nin böyle bir talebi varmış gibi bir algı yaratılmaya çalışılıyor. Böyle bir şey yok. Cumhuriyet Halk Partisi bir meclis araştırma komisyonu kurulmasını önerdi ve meclisi bu önerisini görüşmek üzere olağanüstü toplantıya çağırdı.
Evet.
Yarın saat on beşte meclisteki toplantıya katılacak olan bütün gruplar bu özel ve tek gündem maddesini görüşmek üzere burada olacaklar.
Evet, onu zaten ifade etmiştik. Şimdi H D P destek vermişti. M H P mesafeli yaklaştı. Haberimize değer verdik. Araştırma önergesinin kabul için muhalefetle temasınız oldu mu birebir? Bunu sormak istiyorum. Bir de M H P lideri Devlet Bahçeli açıkça çağrınızı beyhude bir çaba olarak nitelemişti. Ne dersiniz bu açıklama için? M H P bu açıklamanın ötesine farklı davranır mı yarın sizce?
O tabii M H P'nin tavrı ve akşamdan sabaha tavır değiştiren bir parti olarak son bir aylık çizgilerine baktığımızda M H P'nin tavrını benim değil, bütün siyasi analistlerin bir araya gelip karar vermeleri bile e, bir anlam ifade etmez. Çünkü bugün okuduğumuz yarın sabah farklı bir noktaya gelebilir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımı şu: biz Türkiye'nin önemli bütün sorunlarının, özellikle terör ve terörün önlenmesi, bölgeye barışın gelmesi ve kalıcı şekilde sürmesiyle ilgili böyle bir sorunla ilgili temel yaklaşımımız yıllardır hep şu oldu. Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı esastır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde temsil edilen halkın oylarıyla seçip gönderdiği milletvekilleri ve onların oluşturduğu parti gruplarının muhatap alınması gerekir diye düşünüyoruz. Bu yaklaşımımızla da bu artan terör olayları ki orada patlayan bomba Türkiye'nin dört bir yanında yetmiş milyon yüreği parçaladı. Yüreğimize saplandı o bombalar. Ve bu konuda bir çaresizlik, bir hükümetin e, karar almakta, tutum geliştirmekte bocalaması, her gün gelen birbiriyle çelişen açıklamalar ve bir yandan da tabii ortada duran yedi Haziran iradesi var. Şu anda istifa etmiş ve görevi sona ermiş, yenisi kurulana kadar görevi Cumhurbaşkanı tarafından e, teklif edilmiş olan bir hükümetle karşı karşıyayız. Bu hükümet iki bin on birdeki halk iradesinin sonucudur. Ona bir itirazımız yok. Ama bunun dört yıl üzerinde bu sene yedi Haziran'da halk sandığa gitti ve başka bir irade çıkardı ortaya. O irade en temel olarak da şunu söylüyor. Bu ülkenin kritik dış politikasında, iç politikasında, iç güvenlikle ilgili konularında Adalet ve Kalkınma Partisi tek başına karar vermeyecek diyor. Bu ülkeyi yönetecekse koalisyon hükümetiyle partiler yönetecekler. Bunların taraflarından bir tanesi A K P olabilir ya da olmayabilir ama bunu tek başına yapmayacak diyor. Ama bugün Türkiye yedi Haziran öncesindeki e, oluşan tabloyla yönetiliyor. Cumhurbaşkanı'nın bunu oyalayan tavırlarının ve on on beş gün süreyle hükümetin kurulması için görevlendirme yapmamasıyla ilgili başlığın da altını bir kez de burada çizmek isterim. Ve gelinen noktada da müstafi bir hükümet neredeyse savaş kararı alma noktasında. Bizse halk iradesini, yedi Haziran'da ortaya çıkan tabloyu, halkın yeni görevlendirdiği beş yüz elli milletvekilini ve onların iradesini önemsiyoruz. Yarın buraya beş yüz elli milletvekilinin önemli bir kısmının geleceği görülüyor. C H P bu öneriyi ilk yaptığında Bülent Arınç da Sayın Bahçeli'nin yaptığı açıklama gibi sonuç alınamayacak bir açıklama. Biz bunu olumlu karşılamıyoruz, doğru bulmuyoruz. Meclisi toplantıya çağırmak doğru bir yaklaşım değil demişti. Daha sonra e, çeşitli partilerden açıklamalar geldi. Sonra Başbakan Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür edip mecliste olacağız ve bunu e, kamuoyunu ve meclisimizi bilgilendirmek için de bir olanak, bir fırsat olarak görüyoruz dediğinde Sayın Bülent Arınç'ın açıklamaları bir kenara gitmiş oldu. Ama bugün gelinen noktada herkes her şeyi söyleyebilir. Ama kimse yedi Haziran'a, yedi Haziran günü sandığa giden vatandaşın verdiği oylarla buraya gönderdiği beş yüz elli milletvekili ve onlara verdiği mesajı hafife almasın.
Evet.
Burası bir kabile devleti değil. Burası babadan oğula yönetimin geçtiği bir devlet değil. Burası bir cumhuriyet, burası bir demokrasi. Burada vatandaş karar verecek, onu seçmek, onun seçtiği temsilciler de gelip burada bir şey söyleyecekler. Ben yarın A K P'nin yapacağı grup toplantısını önemsiyorum ve Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin dört bir yanından milletvekillerini buraya çağırdığında bu komisyonun kurulmasını öneriyor. Bu komisyon kurulursa eğer sekiz tane A K P'den, dört tane C H P'den, üçer tane de diğer muhalefet partilerinden kurulan, yani yeni meclisteki yeni sandalye dağılımına göre oluşturulmuş bir komisyon bu meseleleri araştıracak, bir rapor ortaya çıkaracak ve bu rapor bütün milletvekillerine dağıtılıp üzerine de bir görüşme yapılarak bu konuda alınması gereken kararlar, çıkarılacaksa yasalar, gerekiyorsa hı hı.
Evet.
anayasa değişikliği önerileri, her şey konuşulabilir. Ama bunu bu meclisin yapması lazım.
Evet.
Ben bu konuda e, komisyonu gereksiz gören, adı komisyon diye bugün Sayın Vural'ın açıklaması, bunu komisyona havale etme. Bunu tek başına A K P'ye mi havale edelim? Tek başına A K P'nin dedikleri mi olsun? Biz diyoruz ki üç tane M H P'den, üç tane H D P'den, dört tane C H P'den, sekiz tane A K P'den milletvekili otursun ve meseleyi bu komisyon görüşsün, bu komisyon irdelesin. Sayın Vural istiyorsa yirmi sekiz tane A K P'li bakan bu konuda bir şeyler yapıyor zaten. O açıdan o yaklaşımı da sağlıklı bulmuyoruz. Bugün geldiğimiz noktada da yedi Haziran iradesinin yarın bu soruna el koymasını fevkalade önemsiyoruz.
Peki Sayın Özel, bu bağlamda hemen çözüm süreciyle ilgili gelişmelere geçelim. Ee, şimdi açıklamalar da var. İsterseniz önce o açıklamaları sorayım. Sonra da bu çözüm süreci bitti mi bitmedi mi tartışmasıyla ilgili sizin e, görüşünüzle onu öğreneyim. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları vardı. Ee, ve o açıklamalarla acaba hükümet arasında farklı bir görüş açı, açısı mı var diye düşündürdü bu biraz. Ee, dedi ki bu bizim kardeşliğimize kastedenlerle çözüm sürecini sürdürmek mümkün değil dedi. Bunu Cumhurbaşkanı söyledi. Beşir Atalay da e, terörist unsurlar ülkeyi terk ederse, silah bırakırlarsa e, devam edebilir e, süreç dedi. Nasıl görüyorsunuz bu farklı açıklamayı? Bir, bir görüş ayrılığına mı işaret ediyor? E, tabii e, sizin bu konudaki, C H P'nin bu konudaki tavrı nedir?
Öncelikle şu tespiti yapalım. Bugün bu açıklamayı e, Sayın Başbakan Çin'e, e, Sayın Cumhurbaşkanı Çin'e giderken yaptı. E, geriye dönük bir baktığınızda aslında bu açıklamanın böyle e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullandığı Çin malı açıklamalardan bir tanesi olduğunu, ucuz, kolay tüketilebilir ve bozulur bozulmaz atılıp daha sonra yenisine bakılacak bir yaklaşım olduğunun altını çizmek gerekir. on yedi Ağustos iki bin on iki H D P'li milletvekilleri bayramda P K K unsurlarıyla yolda karşılaşıyorlar. Güya P K K unsurları yol denetimi yapıyor ve iniyorlar, bayramlaşıyorlar. yirmi Ağustos, bundan üç gün sonra bayram namazı çıkışında Sayın Erdoğan diyor ki artık onlar milletin vekili olmaktan çıkmıştır, teröristle kucaklaşmıştır, bunun hesabını soracağız. beş Eylül günü katıldığı bir televizyon programında da çok net olarak bunların dokunulmazlıklarını kaldıracağız. Zaten talimat verdim, o zaman da çok tartışılmıştı. Cumhuriyet Savcılığı gerekeni yapıyor, biz de mecliste gerekeni yapacağız ve dokunulmazlıklarını kaldıracağız diyor. Ve bundan sonraki süreçte yirmi altı Aralık ilk kez İmralı'ya heyetin gitmesi, beş Ocak tarihinde, daha doğrusu yirmi altı Aralık e, heyetin İmralı'ya gitmesine karar verilmesi, beş Ocak'ta İmralı ile doğrudan görüşmelerin başlaması, Mart ayı içinde de artık bunun adının çözüm süreci olması ve bu konuda akil insanların, akil insanlar, akil insanlar heyetinin oluşturularak Türkiye'de çalışmalara başlaması. Şimdi bir kez başbakan estiği kadar yağmıyor. Cumhur, o, o dönemin başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanı. Söylediklerinin arkasından bir başka atmosfer hazırlığı veya birilerini örtülü olarak tehdit etme, daha sonra başka bir pazarlık masası kurma ile ilgili yaklaşımlar geçmişteki e, pratiğimizde olduğu için bugün söylediği sözlere nasıl bir değer atfetmeliyiz onu gerçekten tahmin etmek güç. Ama söylemek gereken bir tek şey var. Parti kapatılması ya da siyaset yapan milletvekillerinin dokunulmazlıklarının kaldırılması ile ilgili yaklaşım temelde bugün birçok kişi ilkesel olarak karşı çıktığını da söyledi.
Evet.
Bu bir manipülasyon. Çünkü bugün Türkiye'deki sorun terör örgütüyse, silahlı terörse, silahların bırakılmasıysa, evet o terör örgütüyle arasına mesafe koymakta sorunları olan, bizim de eleştirdiğimiz, zaman zaman bu konuda yapmış oldukları son dönemdeki bir takım çağrıları da fevkalade tehlikeli bulduğumuz bir parti var. Ama burada ellerinde silah yok. Bunlar siyasi unsurlar, seçilerek gelmişler. Önlerine konulan bir baraja rağmen o barajın da üzerinde oy almışlar ve burada oy aldıkları kitleyi temsil ediyorlar. Şimdi dokunulmazlıkların kaldırılması, onların işte meclisten uzaklaştırılması, başlarından tutulup e, polis arabalarına konularak sorgulanması, hapse götürülmesi, Türkiye bu görüntülerden çok zarar gördü ve bunlardan çok çekti. Bunun yerine terörle mücadele edilecekse o zaten hükümetin temel görevlerinden bir tanesi.
Evet.
E bugüne kadar yapılan müzakerelerin babası olmaktan, atası olmaktan, mucidi olmaktan övünen birisi. Bu müzakereler, bu yapılan süreçler, takip edilenler Türkiye'yi buraya getirdiyse önce bir vatandaşın karşısına çıkıp öz eleştiri yapmak lazım. Öyle yüksek perdeden her şeyi ben bilirim, ben bilirim deyip de Türkiye'yi bu noktaya getirdikten sonra önce bir vatandaşın gözünün içine bakın. Çin'e gitmeden bir özür dileyin önce.
Sayın Özel, siz nasıl görüyorsunuz?
Sonra da gelin neyi nerede yanlış yapmıştık diye konuşalım.
Siz nasıl görüyorsunuz bu parti kapatma ve dokunulmazlık tartışmasını?
Biz C H P olarak şunu söylüyoruz.
Ne diyorsunuz?
Te- Parti kapatmayı fevkalade çağ dışı bir uygulama olarak görüyoruz. Dokunulmazlık tartışmalarını bugün siyasi bir şantaj olarak görüyoruz. Elinde silah olmayan, siyaset yapmaya çalışan ve Türkiye'deki yapılan seçimlerden sonra buraya yollanmış olan milletvekillerine karşı böyle bir şantaj yapmanın da belki A K P'nin ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın siyasi kültüründe, ahlakında olan ama Türkiye'nin geride bıraktığı süreçler olarak görüyoruz. Bugün gelinen noktada H D P'ye düşen terörle arasına ciddi bir çizgi çekmektir. Bugün silahların bırakılması ve tamamen silahsızlanma ve Türkiye'de bir daha böyle kan akmaması için gerekli çağrıların yapılmasıdır. Ama böyle bir sürecin takip edildiğini söyleyip de Türkiye'yi bugüne getirenlerin de şimdi çıkıp karşısındaki muhataplarına siyasi şantaj yapmaları da ve bunu da yaklaşmakta olan bir ön seçimdeki milliyetçi duyarlılığı yüksek oyları devşirmek olarak devşirmeye çalışarak kullanmalarını da fevkalade tehlikeli buluyoruz.
Peki Sayın Özel, karşı hamleyi nasıl buldunuz?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaklaşımı ne?
Onu da sorayım izninizle araya girip. E, karşı hamleyi nasıl buldunuz? Selahattin Demirtaş e, seksen bir milletvekiliyle birlikte kendisi de arasında yarın dokunulmazlıkların kaldırılması için dilekçe verecek. E, yıllar sonra aynı noktadayız. Siz de az önce söylediniz. Parti kapatma tartışmalarının yaşandığı bir dönemde. Siz bu H D P'nin tavrını nasıl buluyorsunuz?
H D P'nin tavrı kendi kararı, kendi sorgulamaları gereken ve kendi savunmaları gereken bir noktadalar. Ama Cumhuriyet Halk Partisi şunu söylüyor, her zaman söyledi, söyleyecek. Biz tüm dokunulmazlıkların kürsü dokunulmazlığıyla sınırlı olmasını savunuruz. Bunun içinde işte terörle olan ilişkilenmeden tutun, diğer tarafta yolsuzluklarla yapılması gereken mücadeleler ve bir takım diğer suçların da kapsamı ve C H P'li her milletvekili aday olurken bir kağıt imzalar, der ki dokunulmazlığımın kürsü dokunulmazlığıyla sınırlı olmasını teklif ediyorum diye. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin dokunulmazlıklarla ilgili net bir tavrı. Öbür tarafta yapılan siyasi şantaj ve muhatapının almış olduğu pozisyon kendilerinin savunması ve tartışmaları gereken bir pozisyon. Ama C H P aynı şeyi söylüyor. Yarın da onu yapacağız.
Evet.
Ne konuşuyorsanız konuşun. Bunu gizli heyetlerle, kapılar arkasında bir takım mütabakatlara varıp bir takım belgeler okuyup sonra o belge üzerinden tartışmalarla, kavgalarla değil. Bu meclisin çatısı altında yapmak zorundasınız. İnsanlar size oylarını gelip bu meclisin çatısı altında meşru siyaset yapın diye verdiler. Sırtınızı bir takım silahlı örgütlere dayadığınızı söyleyerek bunu savunmak da doğru değildir. Bugüne kadar bu tip unsurlarla, bu tip yapılarla ilişki içinde olmayı bir maharet olarak gösterenlerin Türkiye'nin geldiği bu noktada siyasi şantaj yaparak partinizi kapatırız, dokunulmazlıklarınızı ortaya kaldırırız dediği de siyasi kültürle yakışan bir şey değildir. Gelin bütün tartışmaları bir kenara bırakarak C H P'nin seçim programında olan dokunulmazlıkların kürsü dokunulmazlığıyla sınırlanmasını teklifini bir fırsat olarak görelim. H D P dokunulmazlıklarım kaldırılsın diyor.
Evet.
A K P de bunu istiyor. Biz de diyoruz ki gelin bütün milletvekilleri için yapalım bunu. A K P'li milletvekilleri için, C H P'li, M H P'li, H D P'li kürsü dokunulmazlığı olsun, evrensel ölçüt hayata geçsin. Türkiye'de yolsuzluk yapan da, silahla arasına eşit mesafe koymayan da, dolandırıcılığa veya bir takım yüz kızartıcı suçlara bulaşanlar da bilsinler ki ben artık dokunulmazlık zırhı altında değilim. Milletvekiline yakışmayan bir davranışta her vatandaş gibi giderim, hesap veririm. Bunu yapmanın fırsatıdır yarın.
Evet.
A K P için de samimiyet testidir. Bundan sonraki süreçte dokunulmazlık kaldıracağım deyip muhatabınız da bu ilk adımı biz atıyoruz diyorsa gelin C H P'nin dediği gibi hepimizin, hepimizin A K P'lilerin de dahil tüm dokunulmazlıklarını kaldıralım. Ondan sonra bakalım kim ne kadar temizmiş, kim ne kadar dokunulmazlık zırhı altına giriyormuş.
Sayın Özel,
Cumhurbaşkanı ile Beşir Atay arasındaki... Buyurun.
E, e, şunu sorayım. Şimdi o, onu da unutmayın. Sanıyorum onu e, es geçtik. O yüzden siz tekrar ona dönmek istiyorsunuz ama bu koalisyon çalışmalarıyla ilgili de siz az önce bir şey geçirdiniz. Onu cevaplarsanız sevinirim. E, seçime giden yolda dediniz. Yani e, koalisyondan daha e, önde bir ihtimal olarak mı görüyorsunuz seçimi?
Yeniden seçimi.
Bu konuda Sayın Genel Başkanımıza da bu sorulduğunda benzer cevabı vermişti. Bugün Türkiye'de hazırlanan siyasi atmosfere de bakarsanız, bu yaşanan ve hepimizin yüreklerini dağlayan geçen hafta o kara bir hafta diyelim, bir haftalık o kara haftadan önceki günlerde tutulan pozisyonlara da bakarsanız, bir yanda M H P'nin seçim sürecini bitirin, o zaman benim yanıma gelin demesi, kapıyı tam kapatmadım demesi. Bir yanda A K P'nin C H P ile görüşeceğiz ama olursa olur olmazsa millet çözer yaklaşımları. Bir yanda A K P M H P arasındaki oy geçirgenliği noktasında iki partinin birbiriyle sürekli e, hem eleştirmeleri hem ama bir başka mesajları da arkadan götürüyor olmaları. Bir yandan hiç beklemediğiniz bir anda meclis başkanını birlikte seçmeleri. RTÜK'te bu sefer A K P'nin M H P'yi desteklemesi. Kaçak saraya gitmek için şart olarak Bilal'i ver diye söyleyen bir partinin ve oraya bir milletvekilim giderse ihraç ederim diyen bir genel başkanın rızasıyla dün üç tane M H P'li başkanlık divanı üyesinin Cumhurbaşkanı'na gitmeleri ve oraya selam götürüp selam getirmeleri bugün Türkiye'de görünenin dışında bir başka siyasi atmosferin de hazırlanmakta olduğu ile ilgili kaygıları da arttırıyor. Cumhuriyet Halk Partisi görüşme masasında samimiyetle, inançla ve ilkelerle, biz partilerle koalisyon konuşmuyoruz. on dört tane ilkemizi ortaya koyduk. M H P iktidar olmak istemediğini söyledi. A K P ile ilkelerimizi konuşuyoruz. Bu ilkelerin içinde başta hukukun üstünlüğü ve Cumhurbaşkanı'nın anayasal sınırlar içinde davranması olmak üzere ama en önemlisi vatandaşın gözünün içine bakarak verdiğimiz sözler var. Emeklilerin ikramiye beklentisi, çiftçilerin mazotu ucuzlamayla ilgili beklentisi, asgari ücretin bin beş yüz lira olması, taşeronun kalkması. C H P bunları söylediği ve bunları birlikte hayata geçirebileceği bir koalisyon ortağı arıyor. Ama birileri Türkiye'de başka şeyler yapıyorlar.
Evet.
Türkiye son bir haftada akıl almaz şeyler yaşadı ve bu akıl almaz şeylere karşı birileri akıl almaz tutumlar sergiliyorlar, davranışlar sergiliyorlar.
Tam da bu noktada Sayın Özel, işte o büyük koalisyonun hemen e, tamamlamak adına tamamlayıcı bir soru sormak istiyorum.
Biz
Şimdi e, tam da bu belirsizliklerin yaşandığı bir ortamda büyük koalisyona daha çok ihtiyaç var ve bu e, mevcut durum da bu koalisyon çalışmalarını hızlandırır e, yorumları da var. Bunun için ne dersiniz? Hızlandırır mı gerçekten?
Türkiye'de büyük mü küçük mü ama Türkiye'de bir hükümete ihtiyaç var, bu kesin. Türkiye'de bütün vatandaşlar kendilerine verilen sözlerin tutulmasını, yakıcı problemlerinin çözülmesini, mutfaktaki yangının durdurulmasını, kendisine verilen ikramiye sözlerini, asgari ücretin arttırılması sözlerini, kendisinin taşerondan yani emek sömürüsünden, bu Soma'da, Ermenek'te can vererek, torunlarda can vererek oluyor veya alın terinin sömürülmesi, birinin bin beş yüz liralık işi ona dokuz yüz liraya yaptırıp altı yüz lirayı sömürmesi olarak oluyor. Ama Vatandaş bu sorunların çözülmesini istiyor. Vatandaş askere yolladı, askere yolladığı oğlunun kınalı kuzusunun tabutuna Türk bayrağı sarılmış olarak evine dönmesi kaygısından kurtulmak istiyor. on gün kalmış İzmir'e gelmesine astsubayın paramparça vücuduna sarılmak zorunda kalmak istemiyor asker anaları. Bu ülkede bir gerçek var. Bu ülkede öğrenciler ölüyor, askerler ölüyor, polisler ölüyor. Kim ne için ölürse ölüyor ama bilin ki gençler ve garibanlar ölüyor. Ve analar ağlıyor, gerisi yalan ağlıyor. O yüzden bu ülkenin bir hükümete ihtiyacı var. Eğer bir hükümet kurulmuyorsa yapılacak bir seçimden kimsenin korktuğu da yok. Ama bunun için bu kadar kara tezgahlar, bu kadar manipülasyonlar, bu kadar kötü günler Türkiye'nin akacak bir damla daha kana, akacak bir damla daha ananın gözyaşına tahammülü yok. Her birimiz seçim bölgelerimizdeki cenazelerden geliyoruz buraya. Elimiz ayağımız titreyerek ayakta duramayan eşleri, tabutlara kapanarak ağlayan bebeleri gördük biz.
Evet.
Türkiye bu görüntüleri geride bırakmak zorunda. Bunun için istikrara, bunun için güçlü bir hükümete ihtiyaç var. Bunun için masadayız. Yoksa A K P ile koalisyon görüşmesi yapmaya bayılmıyoruz. A K P'nin on üç yıldır yaptıklarından hesap sormak için vatandaştan e, görev istedik. Ama vatandaş dedi ki evet A K P yönetmeyecek ama siz de tek başınıza yönetmeyeceksiniz. Türkiye'de bir koalisyon olacak. Bunun ilk yolunu ortak şeyler söylediğimiz M H P'nin ve benzer şeyler söyleyen partilerin kapısını çalarak gittik. Yüzümüze kapılar kapandı. Bugün gelinen noktada çok isteyerek de olmasa, bayıla bayıla da olmasa A K P ile bir koalisyon masasındayız. Samimiyet olursa, karşı taraftan bir güven telkin edilirse, verdiğimiz sözler hayata geçirilecek, analar ağlamayacak ve Türkiye'de herkesin yüzü gülecekse sonuna kadar onu zorluyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi önemli bir sorumluluğu yerine getiriyor. Güler yüzle, sabırla ve elinden geldiği kadar bu görüşmeleri tıkamadan çaba sarf ediyor. Ama birilerinin başka hesapları varsa onu da gün gelir bu çok güvendikleri bir dönem iki oydan birisini alıyoruz diye övündükleri vatandaş onlara da bunun hesabını sorar. Bugün gelinen noktada bir samimiyet testindeyiz. Biz yüreğimizi açtık. Bütün güler yüzümüzle, açık ellerimizle, angajmanlarımız olmadan ama ilkelerimizle konuşuyoruz.
Peki Sayın Özel, şunu sorayım o zaman son olarak. Hükümet kurulursa ihtiyaç var dediniz, özür diliyorum, ihtiyaç var dediniz. Hükümet kurulursa bu terör eylemleri biter mi? Ee, C H P işte bu ardı ardına gelen saldırılarla, kanlı eylemlerle ilgili e, ne gibi bir çözüm önerisi sunuyor? Kısaca bundan da bahsederseniz sevinirim.
Ümidimiz Türkiye'de tüm gözyaşlarının, akan kanın durdurulacağı, vatandaşların tüm taleplerinin demokratik zeminlerde dillendirileceği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında çözüleceği bir iradenin hayata geçmesidir. Cumhuriyet Halk Partisi böyle bir çözüme katkı sağlamak için mücadele ediyor, önerilerini sunuyor. Yarın yapmaya çalıştığımız mesele de Liderlerin aday gösterdiği ya da bizim büyük çoğunluğunu ön seçimle belirlediğimiz ama yedi Haziran günü vatandaşın çatır çatır oy vererek görevlendirdiği beş yüz elli milletvekiline yarın sorumluluklarını hatırlatacağız. Yarınki komisyonun kurulması da o konuda partilerin alacağı tavır da, bundan sonraki koalisyon görüşmeleri ve bir hükümetin kurulması ya da o konuda partilerin alacağı tutumlar, tavırlar da birer samimiyet testidir ve vatandaşın yedi Haziran'da gözünün içine baka baka bütün sevimliliğiyle herkesin o isterken sekiz Haziran'da neleri konuştuğunu bu vatandaş tarafından mutlaka not ediliyor. Gelinen noktada Cumhuriyet Halk Partisi bugün Türkiye'nin en önemli sorunu olarak ortada olan iç güvenlik sorunu, Türkiye'de kamu otoritesinin, sarsılan kamu otoritesinin yeniden sağlanması sorunu ve yine evet, gelir adaletsizliği sorunu, vatandaşın sıkıntılarıyla ilgili bir hükümetin kurulmasına katkı sağlamak için elinden gelen yapıcılığı ortaya koyuyor. Ama bunların çözülmediği yerde Türkiye'deki vatandaşa ve meclisi bir erken seçimle tehdit etmekte Cumhurbaşkanı'nın işi değildir. Bir erken seçimden en son korkacak parti C H P'dir. Ama kurulacak bir hükümetten ve bu meclisin çalışmasından en çok korkan kişinin de Recep Tayyip Erdoğan olduğunun altını çizmek isterim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. C H P Grup Başkanvekili Özgür Özel yayınımıza katıldığınız için terör saldırıları, P K K ve IŞİD'e yönelik operasyonlar ve hükümet kurma çalışmalarına ilişkin değerlendirmelerde bulundu.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir ara verelim. Aranın ardından buradayız.
Türkiye'nin en iyi resort otellerinden sonra Ege ve Akdeniz kıyılarındaki küçük oteller de şimdi E T S tur nokta com'da. Biz hazırız.
E T S keşke tatil olsa.